28 Haziran arkadaşlar. Yazanlar Gerede sokak kedisi. Kafasında ciddi bir mantar var herhalde. Üzerine ciddi bir akciğer yolu enfeksiyonu var muhtemelen. Nefes alışverişi ciddi sıkıntılı. Geçen sene bunu tedavi ettirdik diye hatırlıyorum ama emin de değilim. Uzun uğraşlar sonunda pati dostu komşumuz, yeni taşınan komşumuz Windy Vegan Beach'ten arkadaşlarla beraber yakaladık. Patikara bu faaliyetlere devam etmek istiyor ama yürütemez vaziyette. Neredeyse faaliyetlerimizi sonlandırmayı konuşur hale geldik arkadaşlar. Klinik desteği, mama desteği, geçici yuva desteği, kalıcı yuva desteğine çok ihtiyacımız var. Patikara yaşatır, dayanışma yaşatır.
Ya buradaki çıplaklıkta tüy çıkmıyor. Orada bir yara yok. Sadece çıplak kalmış. Bir sıkıntısı yok. Gözündeki problem de giderilmiş. Yüzü biraz tombul olduğu için kısık gözüküyor ama gözünde problem yok. Şöyle göstereyim. Gözündeki problem giderilmiş. Şu an tamamen iyileşti. Gene aldığımız bölgeye serbest bırakacağız. Umarım bundan sonra ciddi bir sağlık sorunu yaşamaz. Çık.